Merhaba, ben Sevil Gümrükçü.
Merhaba, ben Veli Karadeniz.
Sigortam News'tan yeni bir sektör bülteninde bir aradayız. Türk sigorta sektörünün ilk açık inovasyon programı Hackzone by Allianz 5 yaşında. Allianz Türkiye'nin sigorta sektöründe inovasyonu desteklemek ve teşvik etmek amacıyla hayata geçirdiği Hackzone programı 5. dönemini başarıyla tamamladı. Türk sigorta sektöründe ilk açık inovasyon programı olan Hackzone by Allianz'da bu dönem yapay zeka, dijital sağlık ve iklim değişikliği gibi alanlara odaklanan girişimciler inovatif projelerini Hackzone by Allianz Demo Day etkinliğinde tanıtma fırsatı buldu. 2017 yılında sektörde bir ilke imza atarak kurdukları inovasyon ofisiyle inovasyonu kurum kültürünün merkezine koyduklarını söyleyen Allianz Türkiye Pazarlama ve Dijital Sigortalar Genel Müdür Yardımcısı Onur Kırcı, sektörde yeni nesil sigortacılığın öncüsü olma hedefiyle dijitalleşme yolculuğunu uzun yıllardır sürdüren Allianz Türkiye olarak inovatif iş modelleri geliştiren startuplar ve girişimcilerle işbirliğini oldukça önemsiyor. Bu işbirlikleriyle ekosistemimiz için değer yaratacak yenilikler hayata geçiriyoruz dedi.
Qcar Mobilite'den Konya'ya çifte mühür. Maher Holding'in yenilikçi mobilite markası Qcar Mobilite, Türkiye genelindeki hızlı büyümesini sürdürüyor. 18 Haziran'da Konya'da açılan iki yeni acente şubesiyle birlikte toplam şube sayısı 28'e, acente şube sayısı ise 24'e ulaştı. Yıl sonuna kadar 100 şubeye ulaşılması hedefleniyor. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi Playoff final serisi 2-1 oldu. Finalde Fenerbahçe Beko ile Beşiktaş Fibabanka mücadele ediyor. İlk iki maçı kendi seyircisi önünde oynayan lacivertli ekip seride 2-0 öne geçti. Beşiktaş Fibabanka ise seyircisi önünde oynadığı 3. maçı kazanıp seriyi 2-1'e getirdi. 4. maç yine Beşiktaş seyircisi önünde oynanacak. 4 galibiyet alan takımın şampiyon olacağı maçlara rakip seyirci alınmıyor.
TSB Başkan Yardımcısı ve Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı Ahmet Yaşar, kentsel dönüşüm için mevzuatta iki düzenlemenin daha yapılması gerektiğini söyledi. Gayrimenkul sektörünün çatı kuruluşu GYODER tarafından düzenlenen 2. Ankara Gayrimenkul Zirvesi 17 Haziran'da gayrimenkulün yeni finansal gerçekliği temasıyla gerçekleştirildi. Zirvede sigorta sektörünü Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı ve Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı Ahmet Yaşar temsil etti. Ahmet Yaşar konuşmasında bina tamamlama sigortasının dolayısıyla kentsel dönüşümün yaygınlaşmasının önündeki en büyük engellerden birinin ise mevcut mevzuattaki eksiklikler olduğunu belirtti. Yaşar, bir diğer kritik konu ise proje gayrimenkul yatırım fonları özelinde SPK tebliğindeki kısıtlama. Mevcut düzenlemeye göre fon varlığı, kredi ve finansman işlemleri haricinde rehin ve teminat olarak gösterilemiyor. Bu da bina tamamlama sigortasının projede etkin şekilde devreye alınmasını zorlaştırıyor. Bu iki bariyer ortadan kalkarsa kentsel dönüşüm şahlanacaktır dedi.
Zirai dondan etkilenen çiftçi sayısı açıklandı.
Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu Başkan Yardımcısı Emine Feraye Sezgin, TBMM Zirai Don olayını araştırma komisyonunda yaptığı açıklamada 74 milyar liralık bir teminatımız vardı. 7 milyar prim alındı. 184 bin poliçenin neredeyse %62'sine hasar isabet etti. Etkilenen çiftçi sayımız 90 bine yakın. Gerçekleşen don hasarımız 21,6 milyar lira. Şu ana kadar ödenen don hasarımız da 1,5 milyar lira ifadesini kullandı.
HDI Kampüs Eğitim Programı'nın ilk mezunlarını verdi. HDI Sigorta Genel Müdürü Firuzan İşcan'ın ev sahipliğinde ve üst yönetimin katılımıyla düzenlenen 4 aylık yoğun kapsamlı sürecinde paylaşıldığı HDI Kampüs Eğitim Programı mezuniyet töreninde ikinci ve üçüncü kuşak acentelerle röportajlar gerçekleştirdik. YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Bu gençler arasında sigorta acentesi arkadaşlarımın evlatları, hatta bazı büyüklerimizin torunları bile vardı.
Evet, biz takip ettik, heyecana da şahit olduk.
Evet, evet, çok güzeldi.
Anadolu Hayat Emeklilik'in 19 yıldır düzenlediği Türkiye'nin kadınlara özel tek fotoğraf yarışması Kadın Gözüyle Hayattan Karelerin 25 yılı sonuçları açıklandı.
25.
Anadolu Hayat Emeklilik Genel Müdür Yardımcısı Didem Makaskesen'in yarışmayla ilgili Sigortam News'e yaptığı özel açıklama YouTube kanalımızda yer alıyor.
Elektrikli araçların kasko poliçesine özel teminatlar eklenmeli önerisi, Türkiye Sigorta Birliği TSB Genel Sekreteri Özgür Obalı, elektrikli araç sahiplerinin kasko poliçelerine duvar tipi şarj ünitesi, şarj kablosu, batarya, siber güvence, yerinde şarj hizmeti gibi teminatların eklenmesinin sigortalıların beklenmedik durumlarda güvende olmalarını sağlayacağını söyledi. Obalı, sektörümüz elektrikli araçlarla yükselen trendi yakından takip etmekte. Bu araçların yaygınlaşmasıyla öncelikle ürün tasarımı, teminat kapsamı, hizmet altyapısı, fiyatlandırma gibi tüm çalışmalar hızlı bir şekilde yapılarak adaptasyon sağlandı şeklinde açıklama yaptı. Biz de gözlemliyoruz değil mi Veli Bey? Elektrikli araçların piyasada ne kadar çok satışının olduğunu ve her gün yeni bir elektrikli aracın trafiğe katıldığını.
Evet, kullanıcıların da Sayın Obalı'nın söylediği şekilde şikayetleri geliyor aslında kullanıcılardan.
Evet.
Bu haberle bu haftaki bültenimizi tamamlamış olduk. Haftaya yeni gündemlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, bizi izlemeye devam edin.